Merhaba canlar. Şimdi size yaşını oldukça almış büyüklerimize kendi fikrimce yapılabilecek en güzel iyiliklerden bir örnek vermek istiyorum. Benim çok tabii ki şu anki dünyadan, boyuttan göçmüş olan yaş almış akrabalarım vardı. Sülale içinde dikkat ettiğimde bazı büyükleri, yani büyüklerimize evlatları diyeyim veya işte torunları diyeyim, hep böyle çok iyi davranırlardı. Hep el üstünde tutar gibi. Ama bir nebze değil, hatta yarı yarıya gerçekleri söylemeden, hiçbir şeyle onları karşı karşıya bırakmadan adeta kandırırcasına suyuna giderlerdi. Yani hep hani hiçbir şeyden haberi yok. Ha ha ha, ho, ay otur sen şuraya, ay otur dedeciğim, ay otur babacığım, ay otur anneanneciğim falan deyip böyle masal aleminde gibi yaşamalarına aracı olmuşlardı. Ondan sonra bu insanların bazıları yani hayal alemine dalmış olarak dünya denen illüzyon aleminin etkisinden hiç kurtulmayarak, gerçeklerle hiç yüzleşmeyerek, kim bilir nasıl bakir bir ruh, bilinçsiz bir ruh olarak bu boyuttan göçtüler. Buna kimler aracı oldu? Onlara gerçekleri hiç yansıtmayan, hiç doğal davranmayan, el üstünde, hürmetle onları rahat ettirmeye fazlasıyla özen gösteren evlatlar, torunlar ve yakınlar sebep oldu. İşte İnşallah bizlere de kendi çocuklarımız, evlatlarımız veya torunlarımız böyle yapmazlar diyorum. Gerçeklerden kaçılmaz be kardeşim. Yüzleşin, yüzleştirin diyorum.